Herkese merhaba arkadaşlar, kanal başkanı hep birlikte e, cin bebek gerçek mi değil mi ona beraber yapacağız. Telefonu yan tutuyorum.
Oh ye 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 ye.
Cıplak bir de. Hadi bakalım gidelim.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Bizim apartmanda bodrum katı var.
Arkadaşlar kanala destek olmayı unutmayın.
Ona gideceğiz.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün sizler sizler için marketten bebek aldık.
Abone olanların telefonu olsun. Amin.
Cin, cin bebek aldık. Söylentilere göre bu bebeği e, düz, düz, düz tutunca beş dakika sonra hareket ettirmeden gelince ters dönüyormuş. Bunu deneyeceğiz arkadaşlar.
Doğru doğru.
Arkadaşlar abone olanların telefonu olsun. Amin.
He he. Öyle bir gerçek, öyle bir şey yok bu arada. Herkes bunu prim için yapıyor. Ben öyle eğlencesine size video çekmek için yapıyorum.
Evet arkadaşlar, hepimiz sizler için bebek aldık.
Irkçılık yapmayın. Lütfen çocuklara abartmayın. Çocuklar korkmayın.
Korkmayın bana.
Apartmana girdik şu an.
Bunun biri açacağız gideceğiz.
Attım. Bekle bebek düştü.
Attım böyle.
Bek, bek kanka yanına yapak dur.
Bekle.
Kanka.
Tek bebeği göster.
Bebeği göstereceğim. Şu an. Şu an bebek böyle. Şimdi beş dakika sonra bak bir de altı dakika olunca bakacağız bebeğe. Kanka bir de Özcan abi gelip şey yapıyormuş, alıyormuş bebeği bir de. <laughs> Bugün Özcan abi izinliydi galiba.
Oh.
Vallahi biz şu an dışarıdayız. Gene azıcık sohbet edelim de. Ben bu arada, ben bu arada bu ekibi hiç tanıtmadım. Herkes videolara gösteriyorum. Şimdi tanıtacağım ben bu ekibi.
Ben Göktuğ.
Kanka anlat bakayım kendini çocuğum.
Yani ben on bir yaşındayım. iki bin on bir doğumluyum. Tokatlıyım. Arkadaşlar Fenerbahçeliyim ve Ankara Gücülüyüm.
Fenerbahçe ve Ankara Gücülü.
Yani kanala destek olmayı unutmayın.
Bu dokuz yüz aboneyle bana dokuz yüz abone.
Arkadaşlar haberiniz olsun. Hiç videoda kırpma yapmadık. Şu an normalde çekiyoruz.
Evet kanka kendine tanıt.
Benim adım Kuzey, biliyorsunuz da Aşkın'ın videolarını P U B G'de oynuyorumdur.
Evet eski videomuz da var aslında. Evet devam et.
Roblox'ta Aşkınlarla bir sürü video çek, Aşkın'la bir sürü video çekeriz. Dördüncü uçak bölümünü haftaya bitireceğiz. Ondan sonraki haftada uçak uçak geçeceğiz. Hikayemizi canlı yayın olarak yapacağız.
Arkadaşlar ben, ben de kendimi tanıtayım. Hiç tanıtmamıştım. Ben bu arada adım Aşkın Karnaşık. Adım Aşkın Karnaşık. Ee, on bir on iki yaşındayım. iki bin on bir doğumluyum. İstanbul'da doğdum ben. Ankara'da yaşıyoruz. Adını sen söyle. Ben Beşiktaşlıyım, bir de Trabzonluyum ama çoğunluk olarak Beşiktaşlıyım. Ee, şimdi ben de bir bilgiler verdim ben de size.
Şimdi bir de kaç dakika oldu?
Gidelim mi yavaş?
üç dakika. Kanka bak iki dakika geçti. iki dakika geçti. Yani azıcık şurada sohbet edelim la.
Tamam.
Sohbet edince hızlı geçiyor. O sırada bütün, bütün videoyu kesen bir sen.
Artık ben korkutma videosu yaparım. Din din din.
Paranormal olaylar bir.
Din din din.
O harbiden şimdi gerek mi?
Dur lan şimdi gitme.
Din din. Hayır. Hayır.
Yavaş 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 gidelim.
Olmaz lan.
Yavaş yavaş.
Hadi.
Yavaş.
Oğlum bak. Dönerse kaçıyoruz bak.
Dö dönerse kaçıyoruz direkt direkt.
Dönerse bir dakika bak. Eğer bu cin bebek çalışmıyorsa arkadaşlar haftaya hayalet ol olucu sipariş edeceğim sizin için.
Bu edecek, ben etmeyeceğim. Bu edecek. Ben şuradan gidiyoruz, şuradan gideceğiz. Oğlum yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Arkadaşlar.
Daha video üç dakika oldu lan, üç dakika geçti, iki dakika kaldı. Yine azıcık şurada oturduk.
Sakin, sakin. Cin gelmiş.
Kanka bütün bildiğiniz doğal edin tam için olduğunu. Yuh. Bak, bak gösteremedim, gösteremedim oğlum hiç. Demiş mi?
Dönmüş. Alın.
Kıza git göster kanka, git göstermedi bak. Sen iyi bilirsin.
Dur dur ben göstereyim mi?
Şöyle çevir, çevirerek göster.
Yoksa.
Arkadaşlar.
Bak duydun mu videoyu?
Arkadaşlar. Aha, arkadaşlar.
Bismillah.
Dönmüş. Dönmüş.
Yo dönmemiş lan.
Hayır oğlum bu böyleydi.
Hadi
Böyle yaşadı.
Bismillah. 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 Allah. Allah. Lan niye yanımda arıyorsun cin bebeği? Bir dakika dur be. Getir.
arkadaşlar şimdi şunu soracağız. Cin bebeği elimize alırsak ne olur? Hadi.
Lan şuna bak ha. Çardağa götür. Çardakta ne oluyor peki? Yanımızda ne oluyor peki? Yanımızda olunca?
Ama bir sonucu alacak.
Hiç kimse oyuncağa, oyuncağa dokunmayacak.
Ben dokunurum. Yok ben senin için dokunurum.
Arkadaşlar bu apartman, iki tane apartmanda çok garip olaylar oluyor. Bir kesinlikle bir çığlık atmış tane.
Evet. Birisi çığlık atmıştı. Hatta hat, çok iyi hatırlıyorum. O çığlık atan kişi bir saat sonra saklambaç oynuyorduk. Yardım edin diye bağırmıştı.
Kaçın arkadaşlar. Koydum vallahi.
Bekle bir dakika. Yanımızda ne olacak ona bakacağız. Kanka Kuzey, biz siz çığlık attı saklambaç oynarken. Bir de yardım edin dedi. Ne oluyor lan?
Lan!
Lan öyle koydun lan eşek.
Hayır bak. Bak bak böyle koydum. Böyle olmuş.
Bir daha şöyle koy lan. Ne yapıyor? Ne olacak?
Tamam gelin. Gelin arkadaşlar.
Gidiyormuşuz gibi yapalım.
Gidiyoruz.
Bak.
He he biz gidiyoruz kanka, biz gidiyoruz.
Gidiyorum.
Cin sen gel. He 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 he.
Gençler birazcık şey bir, bir hadi size bir kere de olsun.
Gelin arkadaşlar.
Ben burada kalacağım lan, siz gidin.
Aşkın aşkın hayır hayır.
Tamam hadi.
Öyle olsun. Hadi bakalım gel.
Hadi dolaşak. Bir dakika.
Dur.
Bak arkası dönük bir şekilde koyduk.
Arkası yok bu şekilde.
Arkası dönük şekilde koyduk.
Eğer dönerse tekrar ve yerde olursa cin var.
Hayır hayır hayır. Sırt, yüzüstü dönerse cin bu. Sırt üstü koyduk değil mi kanka? Yoksa düz, düz üstü mü? Yüz,
Şey, şey. Dümdüz mü koyduk?
he, yüzüstü koyduk. Sırt üstüne dönerse cin var kanka. Cin var. O sırada bütün müziği.
Dur.
Lan ne yaşıyorsun?
Gelin arkadaşlar bu biraz şöyle.
Taş gibi.
Lan gitmeyin lan şimdi gidelim hadi. beş dakika olmadan şey yapalım hadi.
O hayır sen ulaşma değil.
Gelin arkadaşlar siteye dolaşalım.
Seni
Ay.
hayır öyle değil. Etrafını dolaşmak anlamında diyorum.
Gel etrafını dolaşacak gel. Korkuyorum lan. Kanka bak eğer cin gelirse Bismillahirrahmanirrahim deyin. Ananı.
Sempatiko izlemiş.
He sempatiko sempatiko.
Paranormal anlar dokuz sekiz.
Oğlum kanka şey Mete Kayagil sempatiko'dan çalıyor la.
He, o saat on sıfır sıfırda çağırdım.
Bir de, bir de çok kötü bir şey yapıyor.
Ama hiç korkunç değil.
Rol yapıyor.
Hiç korkunç değil.
Genzi, Genzi de zaten çok kötü. Çok kötü rol de yapıyor.
Ha. O bir milyon abone sadece.
Mete Kayagil sen bunu buradan izliyorsan çok kötü rol yapıyorsun.
O bir milyon.
Sempatiko senden daha yüz kat daha.
Ni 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 ni.
Sigma aşkını, bunun çidanını.
Mete Kayagil sadece deliler sayesinde bir milyon olabildi. Onu bilin.
Bir de kız sesi yapıyor lan.
Aynen.
Şimdi korkuyorum lan.
Aha. Şimdi kaçıyor.
He he.
Ya oğlum o şey ya pazarcı.
Şimdi konuşuyorlar.
Hadi bak.
Bekle lan, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Kuzey yavaş yavaş.
Kanka senin cin var mıdır yok mudur?
Bence cin var doğru. Var.
İnanıyorsun ya bu efsaneye.
İnanıyorum.
Tamam. Kuzey bekle bak, tek başına bir şey yapma.
Kuzey bekle lütfen.
Bak ölürsün başımıza kalırsın bak.
O sırada Kuzey.
O küfür etme yok. Küfür etmeyeceğiz.
Aa çok çok çok.
Hani küfür ettin ilk başta? Ben de küfür ettim sandım.
He.
Adaletli oldu.
Ne şimdi etmeyeceğiz. Biz şu an videodayız.
dokuz dakika oldu lan şu an video.
Hadi. Dur dur dur. dur. Arkadaşlar üç saniye bekleyin. Bir iki üç.
İlk ben gideceğim, ilk ben gideceğim.
Hadi. Aşkın ilk gidiyor.
Dönmemiş lan bu.
Nasıl?
Al dönmemiş.
Peki. Abi atarsak?
Bir dakika, ben bir daha atarsak ne olur?
B.
Peki Bodrum'a asınca dönüyorsa? Yoksa Bodrum'da cin mi var?
Oh my god.
Bu paranormal anlar bir. İkincisi ne zaman gelir paranormal anlar iki? Ne dersin?
Yani onlar evet, haftaya geliyor.
Haftaya gelir değil mi? Haftaya paranormaller iki gelecek. Şu an video çekiyoruz.
Bana bana yerler yapıyorsun. Bebek Bodrum'da döndü.
Evet kanka, cin var cin. Gel. İkincisi de gelecek lan bunun. Bunun ikincisi de gelecek. O da haftaya Kuzey kanka. Haftaya geliyor mu?
Geliyorum.
Haftaya A bire bakacağız. Hala yardım edin sesim var mı yok mu diye.
Bir de çekiyoruz abi.
İyiyim abi, sen video çekiyoruz.
Normal ama.
Paranormal anlar bir, iki.
Kim yapacak? Bak.
Gel.
Allah mı? Açık lan bu. Buraya koysak ne olur? Buraya koysak. Şu genele koy. Bekle. Sırt üstü düştü bak. Bakın sırt üstü. beş dakika şimdi bak. Abi gezeceğiz.
Bekle, hayır.
Almıyor.
Ben şunu şey yapacağım. Bekle.
Cinli bebek. Yine sırt üstü bak. Yok şuraya koy lan.
Bekle şöyle. Şöyle koyayım.
Sırt üstü koyduk. Kalk lan, gösteremiyoruz.
Sırt, sırt üstü koyduk hadi.
Sırt üstü koyduk. Hadi bakalım.
Hadi.
Eğer dönerse direkt video kapatacağım.
Baba. Yok lan değil.
Oğlum her gördüğün insana babam deme. Git yanına bak.
Bütün aynı mont var.
Hayır git. Bak. Gör. Tanı. Bakın azıcık burada oturakla bak konuşacak azıcık. Paranormal anlar var mı diye. Gel. Kalk. Kuzey gel. Biz konuşalım.
Arkadaşlar yakın beni aşkım beni çek. Arkadaşlar yakında size P U B G e, bir efsanesi göstereceğim. P U B G'de yendiğim bu efsane gerçekten doğru oldu. Aşkım sana da söyleyeceğim evde.
Tamam.
Arkadaşlar haftaya babam izin verirse
Dönmüş mü?
Nerede?
Lan.
Nerede lan bebek?
Ka.
Nerede?
Bebek yok.
Orada, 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 orada.
Nerede nerede nerede?
Oradaydı. Geç kanka.
Nerede lan nerede ne?
Oha! Yeni yer değiştirdi.
Orada geç, geç. Bebek orada. Anasını satayım. Bebek pembe olmuş. Bebek pembe olmuş.
Lan bastın üstü bas.
Geliyor.
Hayır bekle bekle bekle. Şuradan gidelim. Bodrum'a gidelim. Bodrum'dan gidelim.
Bebek pembe olmuş, gördün mü?
Ben hiç görmedim vallahi.
Bebek pembeydi.
Siz gördünüz mü?
Evet, bebek pembeydi.
Ben arkadaşlara soruyorum.
Arkadaşlar geri, geri e, video çıktıktan sonra geri saracağız. Orada bebeği göreceksiniz. Onu satayım, olmadı patladı lan. Ödüm patlıyor. Baba!
Ölmek için daha çok gencim.
Ben de. Açma.
Açın, aç, aç, aç. Ben bakacağım. Bak kapıyı sen tut. Hiç bırakma. Sıkı. Anne, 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 yüzüstü dönmüş, yüzüstü dönmüş, yüzüstü dönmüş. Oraya gitmiş, yüzüstü dönmüş.
Aşkın, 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 aşkın. Videoyu kes, videoyu kes.
Kesmeyeceğim. Kanka bak, kanka, kanka bebek ters koyduk. Oraya gitmiş bir de yüzüstü dönmüş.
Ya günah. Yaptı.
Bakın bebek yüzüstü.
Herkese.
Abi abi yok abi.
Ben, ben, hayır, hayır yok değil. Ben, ben.
Bekle abi yok kanka bekle.
Arkadaşlar sırt üstü koyduk.
Abi bak geldik.
Yüzüstü dönmüş şimdi.
Bunu bak arkadaşlar geri sadece kapıya koymuştuk. Tam bodruma kadar gitmiş ve pembe olmuş.
Evet kanka hem de yüzüstü dönmüş. Sırt üstü dönmüş kanka hem de.
Haklı mıydım şimdi ben?
Oğlum abi yoksa kalsak ne olur acaba? Döner mi gider mi?
Yok oğlum kalmıyor kalmıyor. Cumhur cim, şeyimize ömür.
He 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 o kadar öldüremez. Bekle ver bana, beni cinle versene bana. Bismillahirrahmanirrahim.
Bekle, bekle kanka ben atayım.
İçine cin girmesin.
Ben atayım.
Ananı çok güzel seveceğim.
Ben
Ben atayım kanka ben.
ben atma atma bana söylüyorum.
Baba. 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 Bebek tamam mı? Bebeği bodruma attık. Ve bodruma bak. Bebeği kapının önüne koyduk. Bodruma kadar gitti.
Benim telefonum bu değilmiş lan. Telefonum bu da unutmuş. Benim telefonum nerede diyorum.
Neyse. Arkadaşlar videoyu kesiyoruz.